Yani düşünün ki mesela siz İsviçre'de yaşayan bir insana, diyelim ki bir erkeğe veya bir kadına, daha önce hiç İslam'la ilgili bir bilgisi yok. Kur'an-ı Kerim hiç okumamış ve anlayabileceği bir şekilde bir dilde Kur'an-ı Kerim'in bir mealini veriyorsunuz ve onu okumasını istiyorsunuz. Şimdi bu insan bu kitabı okuduğu zaman ne düşünecektir? Bu kitapta geçen şeylerin din olduğunu, bu kitapta geçmeyen şeylerin de din adına açıklanmadığını düşünecektir.
Evet.
Yani mesela hiç şöyle bir şey düşünür mü? Kur'an-ı Kerim'de diyor ki leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilenler sizin için haram kılınmıştır. Bu kadar. Şimdi mezheplerin bir kendi içerisindeki yenilmesi helal haramlar listesine bakıyorsunuz. Böyle bir restoran menüsünü dolduracak kadar farklılık gösterebiliyor.
Evet.
Mesela şöyle bir soru acaba ilk defa Kur'an okumuş bir insan aklına gelir mi? Acaba midye karides yemek helal midir haram mıdır? Yani niye böyle bir şey düşünsün adam? Kitapta yazmıyor ki zaten. Yani kitapta olmayan bir şey adam niye düşünsün? Ya da şunu şunu yapmak acaba helal midir haram mıdır diye düşünür mü? Düşünmez. Çünkü hukuk sistemlerinde de böyledir. Kitap neyi yapamayacağınızı söyler. Neyi yapamayacağınızı söyler. Söylemediği şeyler de yapılabilir şeylerdir.
Yani eşyada asıl olan
Yani zaten orada açık açık yazarken
Evet.
ibahadır demişler. Yani ulemanın bazı böyle genel ilkeleri koyuyorlar. İşte mesela Abdullah Ahmet Cevdet Paşa'nın Mecelle çalışması, 10 yıllık bir çalışma, ilkeler koyuyorlar. İlkelere bakarsanız o ilkeler yüzlerce yıllık gelen problemler, bu tartıştığımız problemleri nasıl aşabiliriz'i tartıştığı için, yani 10 yıl adamlar bu iş, yeni bir hukuk, yeni bir hukuk sistemine metodoloji koyalım ve herkese ışık olsun ve onu ilkelerden bir tanesi. Eşyada anılan isimler dahil, midyesi, karidesi dahil, eşyada asıl olan ibahadır. Yani yasaklanmadığı sürece her şey helaldir. Haramdır denilmediği sürece her şey helaldir.
helaldir.
Peki neye haram deniliyor Kur'an-ı Kerim'de? Sayılıyor. Kan, leş, yani kendiliğinden ölmüş bir hayvan ve bilerek, kasıtlı olarak Allah'ın adından başkasının adı, yani adı besmele çekilmeden kesilen hayvan demiyor.
Kendiliğinden.
Putlara da.
Putlara adanan.
Evet.
Başkasının adına bile bile kesilmiş yani. O hayvanın da yenilmesi yasaklanıyor, haram kılınıyor.
Bir de domuz.
Domuz etinin aynı şekilde haram kılınıyor. Bunun dışında kalanlar size helaldir. Az önce söyledim mesela, Arapların yemediği ne varsa, İslam öncesi Arapların yani yemediklerini bakıyorsunuz, onlar haram listesine konularak bu tarafa geçirilmiş.
Hı hı.
İşte İmam Şafii'ye demin itiraz ettiğim nokta. Evet. Araplar da öyle de öbür tarafta da kültür unsuru yani. Bu kültür, adam orada yiyor, burada yemiyor. Tamam, bunun dinin, bunun din.
Aslında hocam sırf bu ilke olsa, yani Kur'an, tabii Kur'an'daki haram kılınmayan şeyler helaldir ilkesi otursa, benim tahminim şöyle, dindeki tartışmaların hepsi diyemem ama yani iddialı bir şey söyleyeyim, Dörtte üçüne yakını çözülür.
Zaten her şey kolaylaşacak.
Böyle fıkhi tartışmaları.
Şimdi Maide suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Onun 101. ayeti. Burada bence bu konuyla ilgili çok belirleyici bir ayet. Diyor ki ey iman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek şeylerle ilgili soru sorup durmayın. Kur'an indirilmekteyken sorarsanız onlar size açıklanır. Allah onlardan vazgeçmiştir. Bakın bu ayet tek başına bütün bu tartışmayı bitirir. Bu ne demektir? Yani daha Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz bir anda toptan inmiyor.
Evet.
Aşama aşama geliyor. Allah belli gerekçeler sunuyor. Yani Peygamberimizin kalbini sağlamlaştırmak için veya toplumu dönüştürmek için, alıştırmak için belki. Ama bu ne demek? Demek ki bir şey eğer ki haram kılınacaksa, yasak kılınacaksa o Kur'an-ı Kerim'de yer alacak demek. Ve Kur'an-ı Kerim vahyi tamamlandıktan sonra da artık başka hiç kimse de bununla ilgili yasak koyamaz demek. Bitti, bu bütün tartışmayı bitirdi.